Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi açılımı yapacağım. Evet, aklındaki kişiyle arasında bir üçüncü kişinin varlığından e, haberi olan e, ve dinlemek isteyen kişiler içindir bu açılım. Bakalım kendi hayatlarında neler oluyor, nelerle uğraşıyorlar ve bunun sonrasında da aklınızdaki kişinin bilinçaltında ve kalbinde size dair ne var buna bakacağım. Size ne söylemek isterdi ve bu açılımdan sonra ilişkinizi için almanız gereken e, şifalandırma mesajımız nedir? Buna da bakacağız. Bu şekilde bir açılım olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin öncelikle genel ruh haline ve üçüncü kişinin genel ruh haline kartlarımızı seçmeye başlayalım. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Kolektif bir bakımdır, zamansız zamanıdır. Size uyanları alın kabul edin, uymayanları evrene gönderin gitsin. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Burç videoları izlemek isterseniz de Lenora Tarot Astro olan diğer YouTube kanalımda güncel olarak burç videoları koymaktayım. Kendi burcunuzun videosunu bularak dilerseniz izleyebilirsiniz. Şimdi başladık kartları açmaya. Katina destekli bir bakım olacak arkadaşlar. Bakalım kendi hayatlarında nelerle uğraşıyorlar, neler yapıyorlar aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi. Evet, bakalım neler yapıyorlarmış. Öncelikle aklınızdaki kişiden başlıyorum. Burası aklınızdaki kişi, burası da üçüncü kişi. Evet. Aklınızdaki kişi şu an kendini şanssız hissettiği bir durum içerisinde. Kendisinin şanssız olduğunu düşünüyor. Ee, sert ve travmatik bir geçmişe sahip olabilir bu kişi ve bu geçmişiyle alakalı sürekli bundan kaçamayıp, kaçmak istese de kaçamayıp bunun sürekli sınavını verdiğinden bahsediyor. Yani geçmişte yapmış olduğu hataları vesaire bunların sınavını vermekle uğraşıyor şu an. Evet, kendini bir kapana kısılmış, zihin ve düşüncelerinde böyle bir hapis içerisinde kalmış, dar bir bakış açısıyla sadece olayları görebilen ve değerlendirebilen, bir türlü kendisi için önemli olan ya da çözüm olacak o çıkış yolunu bulamamak, kendini kapatmak, içine kapanmak böyle bir durum içerisinde. Yani eli kolu bağlı enerjilerde de diyebiliriz. Yani kapana kısıldım, bir şey yapamam, işte bir çözüm yok, bir çıkış yok dediği o noktada şu an aklınıza kişi. Beklenmedik veya olumsuz bir şey olmuş olabilir hayatında aklınızdaki kişinin ve bunu bununla ilgili büyük bir öfke içerisinde olabilir şu an.
E, incinme, kırılma durumu ya da hayal kırıklığına uğradığı bazı durumlar yaşanmış olabilir. Neticede aklınızdaki kişi oldukça fazla öfkeli bir durumda. Kendini de yalnız hissediyor. Biraz yalnızlık enerjileri içerisinde. İşte tek olmak, kendini bir boşluk ve kopukluk hissiyatı içerisinde hissetmek ve başkalarıyla da yani iletişimsiz bir ruh halinde olmak. Yani kendi içine çekilmiş, kapanmış, kimseyle konuşmakta, görüşmek de istemiyor. Öfkeli, sinirli ve şanssız da olduğunu düşünen bir durumda aklınızdaki kişi. Peki üçüncü kişi ne durumda dediğimizde? Özgürleşme ihtiyacı ve özgürleşme sevgisi içerisindeymiş üçüncü kişi. Kendi yoluna gitmek istiyormuş. Biraz gerginlik durumu da var üçüncü kişide. Kendi içinde tutarsızlık yaşadığı bazı durumlar da var. Yani bir öyle bir böyle diyebiliriz. Kendi içinde de tutarsızlıkları var üçüncü kişinin. Bazı gerçeklerin sudaki yansımasını hakikat zannetme, yanılma ve olanı olduğu gibi görememe, bir şeyleri yani gerçekleri gerçekte olduğu gibi görememe, kendince yorumlama, kendince e, üretmiş olduğu doğrulara ve gerçeklere inanma gibi bir durum var üçüncü kişide. E, ve kendisini bir belirsizlik, boşluk, böyle anlamsız kalmış bir ruh hali içerisinde hissediyor. E, donmuş, olaylara da tepki veremeyen bir durumda üçüncü kişi arkadaşlar. E, tecrübe ettiği bu durumla alakalı olarak da bir pişmanlık, suçluluk e, enerjileri içerisinde ve kendisine de kızdığı bir e, durum söz konusu üçüncü kişinin. Hemen tarot destelerimizi de açalım bakalım. Aklınızdaki kişinin hayatında başka neler oluyor? Evet, bakalım aklınızdaki kişinin hayatında başka neler oluyor? Üçüncü kişiyi de açalım. Üçüncü kişinin hayatında başka neler oluyor? Üçüncü kişi kendine yeni bir yol izliyor gibi bir şeyler var sanki. Bakalım. Şimdi şunu şöyle yapalım. Evet, üç, aklınızdaki kişi şu an duygularını kontrol altında tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani öfke de bir duygudur biliyorsunuz. Gerek gerçekten böyle duygularını, sevgisini gizli saklı tutmaya çalıştığı gibi öfkesini de yine kontrol altında tutmaya çabalıyor. E, zaten az önce de belirttiğim gibi kendi içine çekilmiş, eli kolu bağlı enerjilerde pek dışarıya sanki bir şey belli etmek istemeyen, dışarıya kendisini güçsüz göstermek istemeyen, her şeyi kontrol altında tutmaya çalışan bir enerjide aklınızdaki kişi. Böyle bir durum var. Kendini bu şekilde daha güvende hissettiğini söyleyebilirim.
Ee, kendince düşündüğü yeni fikirleri, yeni projeleri var aklınızdaki kişinin. Ee, bir fırsat kolluyor olabilir, bir fırsatın ona sunulmasını bekliyor olabilir. Ee, haber beklediği bir yerde olabilir yine. Ee, özellikle de finansal konularla alakalı bir beklentisinin olduğunu görüyorum aklınızdaki kişinin. Bir yerlerden bir haber, bir mesaj, bir geri dönüş bekliyor olabilir. İş, işle alakalı da olabilir bu mevzu arkadaşlar. Böyle bir durum var. Böyle bir beklentisi var ve beklemede aklınızdaki kişi. Bunun dışındaysa merak ettiği, araştırdığı, soruşturduğu bir konu ve olay var. Eğer ki sosyal medyanız varsa sizi belki stalkluyor olabilir veya bu üçüncü kişiyle ilgili böyle stalklama ve araştırma enerjileri içerisine girmiş olabilir. Ama meraklı bir ruh hali de içerisinde ne oluyor, ne, ne bitiyor acaba, arkamdan neler dönüyor gibisinden böyle bir merak, bir soruşturma, bir gözlemleme durumu da var aklınızdaki kişide. Evet, peki. Üçüncü kişide neler var dediğimizde zaten artık kendi yoluna gitme, bir özgürlük sevgisi demiştik. Ee, evet, kupa asıyla birlikte yeni bir duygusal başlangıç yapmak istiyor. Yani yeni bir ilişkiye başlamak istediğini söyleyebilirim ee, öncelikle üçüncü kişinin. Yani hayatına yeni birini alma, yeni bir ilişkiye başlama, yeni bir duygusal başlangıç yapma ihtiyacı içerisinde olduğu bir durum var burada. Ve hayatında yeni başlangıçlar yapmaya da oldukça hevesli olduğu görünüyor. Kendince bazı kararlar almış ve bunları bir an önce eyleme geçirmek istiyor, harekete geçirmek istiyor. Hayatında yeni başlangıçlara oldukça açık ve aşıklar kartıyla da birlikte üçüncü kişi şu an için gerçek aşk duyguları beslediği birisiyle tanışmış ve bir birlikteliğe başlamış olabilir. Veya başlamadıysa bile bunu umut ediyor olabilir. Çünkü demiştik kendi yoluna gitmek istiyor. Kendince işte pişmanlıkları var, suçluluğu var, kendi kızdığı durumlar var demiştik. Evet, yeni, yeni şeyler istiyor hayatında, yeni başlangıçlar, yeni bir yola, yeni bir yöne gitme isteği var. Kimilerinin hayatında gerçekten yeni bir kişiyle tanışma ve bir, bir ilişkiye başlatma olasılığı olabileceği gibi böyle bir ihtiyacının olduğu, böyle bir isteğinin olduğu gözükmekte. Peki şimdi bakalım diğer destemizden, yani Katina destemizden aklınızdaki kişi için başka neler söyleyecek? Bakalım aklınızdaki kişi için başka neler söyleyecek? Üçüncü kişi için de alalım. Üçüncü kişi için de alalım. Tamam.
Evet, aklınızdaki kişinin şu an ilişkisinde sorunlar var. Zaten sinirli, öfkeli demiştik hatırlarsanız. Evet, ilgilendiği kişi, aklınızdaki kişinin bu ilgilendiği kişi, aklınızdaki kişinin zamanını boşa harcıyor. Evet, bu durumun farkına varacak aklınızdaki kişi ve ilişkiyi sonlandıracak. Kıskanç bir kadının varlığından bahsediyor hayatında, güvenilmez bir insan olduğunu söylüyor. Aldatılmış bir eş olduğundan da ortada bahsetmekte. Dost görünen düşmanların da etrafında olduğunu söyleyebilirim. Böyle bir durum var. Belli ki bu durumlar aklınızdaki kişiyi öfkelendirmiş arkadaşlar ve az önce de anlattığımız kişi gibi zaten üçüncü kişinin niyeti belli. Başka birisiyle bir ilişkiye ya başlamış ya da başlamak istiyor. Böyle bir niyete girmiş, yani kendi yoluna gitmek istiyor. Evet, bu duruma belli ki aklınızdaki kişi sinirlenmiş olabilir. Aklınızdaki kişiden intikam almak isteyen, öc almak isteyen birinin varlığından bahsediyor burada. Ve bu kişi kolay affetmeyen biri. Yani aklınızdaki kişiyi kolay affetmeyen ve ondan intikam almak isteyen birinin varlığından bahsediyor. Bu süreçler içerisinde aklınızdaki kişinin kendini bu işte kafes enerjilerinde, eli kolu bağlı enerjilerde kaldığı, yalnız hissettiği ve bu yaşadığı olumsuz durumlarla alakalı farkındalığa gelmiş. Daha bilge bir hale gelmiş diyebilirim. Yaşadığı bu mağduriyetten sonra. Peki, üçüncü kişi de başka neler var? Defalarca sınanan aşk. Karşılıksız aşk. Evet. Aşkta hayal kırıklığı ve sorunlu bir ilişki. Aralarında sorunlu bir ilişki olduğundan bahsediyor. Karşılıksız olduğundan bahsediyor. Zaten demiştik, üçüncü kişi aklınızdaki kişinin zamanını boşa harcamış. Böyle bir durum var. Evet. Şu an evet bakınız burada Katina olayı verdi yani. Üçüncü kişi hiç beklemediği bir anda bu kişiyle tanışacak. Şu hayatına yeni almayı düşündüğü kişiyle hiç beklemediği bir anda bugünlerde karşılaşacakmış. Ve bu anlamda da sanki yeni bir yola doğru gidecekmiş. Hatta taşınma gibi bir durumda söz konusu olabilirmiş üçüncü kişinin hayatında. Bu olaydan sonra. Evet, acı çekmiş olabilir üçüncü kişi bu durumlardan dolayı. Zaten bir pişmanlığı, kendine kızma durumları vardı hatırlarsanız. Ama bu yeni durum, yani bu yeni ilişki, üçüncü kişinin başlayacağı bu yeni ilişki her şeyi unutmasına ve kendi yoluna bakmasına sebep olacakmış. Böyle bir durum var. Ee, iyiye bir gidişat ve bir şekilde hayatına farklı bir yönde devam etme durumları geldi. Bunun dışında bazı üçüncü kişilerde arkadaşlar İçki, kumar gibi meseleler de olabilir. Öyle şeylere de yine bir ilgisi, alakası olan bir insan olabilir üçüncü kişi. Bunu da verdi Katina. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişi size karşı bilinçaltında ne var? Bakalım size karşı bilinçaltında ne gelecek? Sizin, evet, bilinçaltında gelen şu. Keşif. Gerçeklik algısını alt üst eden, kendisini güçsüz ve kapana kısılmış hissetmesine sebep olan bir şey ya gördü ya da duydu. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili arkadaşlar, şöyle bir durum var ki bir şeyler duymuş veya görmüş olabilir. Bakın burada zaten stalklama enerjisi var demiştik. Sizinle ilgili bir şeyler görmeye, duymaya çabalıyor demiştik. Ee, bu konuyla ilgili belli ki bir şeyler görmüş, duymuş ve şaşırmış ve şu an e, belki ne yapacağını bilemez bir hale gelmiş. Bunu da söyleyebilirim. Bu konuyla ilgili de bir şaşkınlığı var. Peki size ne söylemek isterdi? Ona bir bakalım. Uyanları alın kabul edin, uymayanları evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Bakalım ne diyecekmiş size. Bazen diyorum ki, keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Aklınızdaki kişilerle şu an aranızda bir mesafe olabilir. Yani gerçekten yol, mesafe, uzaklık gibi durumlar olabileceği gibi. Hani ruhen, duygusal olarak da bir uzak olabilirsiniz. Ve bu durumla ilgili de aklınızdaki kişinin belli ki pişmanlığı var sizinle olan bu durumla alakalı. Peki, ilişkinizle ilgili, ilişkinizle ilgili size vereceğimiz mesaj nedir ona da bir bakalım. İlişki şifalandırma destemizden bakalım size nasıl bir mesaj gelecek arkadaşlar. Aldatma geldi. Okuyorum. Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamana, yaşamına neden çektin bunu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme. Evet arkadaşlar, yani mesaj kesin ve net bir şekilde gelmiş oldu size. Evet, açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.